2020-21 maalesef bu Covid dolayısıyla hem ekonomik olarak hem sağlık sorunları olarak pek toplum sevinç içerisinde yaşayamadı. Ama umarım bundan 2022 ve diğer yıllarımız herkesin gönlünce olmasını diliyorum. Herkese saygılar, sevgiler sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Senelerdir Türkiye, ben üniversite yıllarında da okuduğum seneler, Türkiye her zaman hep hareket halinde. Durmadan bir dinamiklik var fakat bunun karşısında da şiddetli bir baskı var. Gerçekten bugünkü ortamda huzur ve adaletin, hakkın, hukukun olmadığı yerde insanlar kolay kolay cesaret edip önünü görüp de yatırım yapmak da istemiyorlar. Bugün ben işimdeyim, iyi kötü sokakta hani halkın içindeyiz, birebir yaşıyoruz. Bu korona da tabii bu tuzu biber oldu ama korona bütün dünya çapında sarsıldı. Biz maalesef korona ile beraber hastalıklar, başka hastalıklar da ruhen, bedenen, toplumun sosyal yapısı, aileler arasındaki ilişkiler çok zayıfladı. Zayıfladığı gibi insanların yardımseverleri, hoşgörü, sevgi, merhamet azaldı. Ben geçen bir toplantı vardı, Yenişehir, bu şey Ali Bey'de siz yoktunuz. Şehirle, yaşamla ilgili, işte iklimlendirmeyle ilgili. Ben kalktım, hasbelkader söz aldım. Ayakta dedim ki ne? Yahu her tarafımız beton yığını. Efendim yollarımız taşlaştı, betonlaştı. İnsanların aynen ruhları da betonlaştı. O da hoşlarına gitti. Yani gerçekten de böyledir. Ya insanlar yolda, yolakta giderken ben üzülüyorum. Merhaba desem niçin merhaba demeye gelir bir hale geldi. Hiç şüphesiz eski yani nostaljik dediğimiz geçmişin hoşgörüsü, sevgisi, insanlarımızın huzuru, güveni için barış ortamının olması lazım. Sağlık ve huzur içerisinde mutlu yıllar dilerim. 2022 ve gelecek yılların Türkiye'ye adalet, hak, hukukun yerleşmesi adına herkese saygılar, selamlar, mutlu yıllar diliyorum.